Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün normal Splash Yard destesine, yani mezarlık destesine büyücüyü koydum. Evrim büyücüyü. Bakalım nasıl iş yapacak, ne işe yarayacak göreceğiz. Bu arada oyunun sesini bir türlü açamadım, ben de anlamadım. Denedim ayarlardan açmayı. Hatta bir tane kayıt almıştım. Maçlar yapmıştık. Şöyle göstereyim size. Yine aynı şekilde evrimin büyücüyü gösterdiğim. Beceremedik. Yani açamadım sesini oyunun. Onun haberini baştan vereyim. Tekrar müzik eklemeye çalışırım ama ben telefon değiştirdim. Aa, oyunun sesi geldi. Yaşasın. Ben telefon değiştirdim. Bu yüzden de hani e, altı ay önce değiştirdim bu arada telefonu. Apple'a da çok alışkın değilim. İlk defa Apple aldım. Şeyde müzikte indiremiyoruz sanırım Apple'a. Müzik falan. Yani bu yüzden de ben neyden bahsediyorum? Zaten oyunun sesi geldi, doğru. Ben şey olmasaydı, e, oyunun sesi gelmeseydi arkaya müzik ekleyecektim. Ama gerek olmadı. Çok mutlu oldum şu an. Hatırlamış. Hatırlamam iyi oldu birazcık. Mallığıma geldi, kusuruma bakmayın. Bu arada çok güzel bir olay oldu. Ee, ben seviye atladım. Kral Kulemi on beş seviye yaptı yani bu seviye atlamak ve içinden seviye sandığı açtım. İçinden de elli bin Joker kartı çıktı. İnanır mısınız bilmiyorum. S S'ini koyarım şu an, hatta koyayım şöyle. Evet, içinden elli bin Joker kartı çıktı ve bu sayede düşesi on beş seviyeye bastım. Bu da benim çok işime yaradı. Hani para yatırmama gerek kalmadı oyuna. Sizin evrimli büyücü hakkında fikirleriniz neler? Bunu öğrenmek isterim bu arada. Sizce gerekli mi, gereksiz mi, güçlü mü, güçsüz mü, yoksa tam dengeli mi? Benim fikrimi soracak olursanız evrimli büyücü hoş olmuş. Hani fikir hoş olmuş. Ama bir tık güçsüz. Neden? Yeni buff gelmiş. Yeni güncellemeyle oklara bile ölüyor. Ya oklara ölmüyor pardon. Oklara kalkanı kırılıyor. E ne amacı kaldı o zaman bu şeyin ya? Anlatabiliyor muyum? Kalkanının. Bence gereksiz bir yükseltmeydi benim fikrimce. Böyle evrimin büyücümüzü de atalım şuradan. İş yapacak mı yapmayacak mı? Bakalım göreceğiz. Ama bence iş yapacak. Bana öyle geliyor. Hmm. Evet. Valkyrie ittirecek o. İttiremedi bile. Ya büyücüye bu arada bir düşmanlığım yok. Sadece o kadar fazla sevmiyorum yani büyücüyü genel olarak. Eskiden kullanır mıydım? Kullanıyordum sanırım ya. İlk böyle Clash Royale'de başladığım zamanlar falan da kullanıyordum. Güzel karttır büyücü de normal. Çok az yani gereksiz az. Bu kadar çabuk. Bu arada bu Valkyrie mezarlık konusunda bizim işimize yarayabilir, haberiniz olsun.
Eyvah, o dev vuracak. O dev sağlam vuracak. Bu olmasaydı iyiydi. Adam çok iksir harcadı. Hata çıkabiliriz aslında. Evet, yine iksir harcadı. Çıkalım hatamıza ya. Bu kadar da iksir harcamaz ki kardeşim. Bu ne? Tamam, adamın aldık kulesini büyük ihtimalle. Daha da uğraşmaya... Aa, alamadık. Ve üstümüze güzel bir atak geliyor. Tutarız. Güzel dev. Yeni dev çevirdi adam. Gerçekten sabrım sınanıyor burada. Şuraya bir zehir gitmesi gider yani. Gitmesi lazım. Yoksa nane yiyeceğiz. Adam eline ne iksir gelirse basıyor. E, at, agresif oynayacağım. Evrimli büyücüyü de korudum hem. Evet, maç bitti burada. İyi oyundu. Adamı da yenmiş olduk. Bu arada her maç her maç mezarlık oynuyorum biliyorum. <clears throat> Fakat yeni bir deste maxladım. Bir sonraki videoda da onunla oynayacağım. Şimdiden haberiniz olsun. Ya ben bu oyuna dokuz bin kupaya çıkmayı istiyorum ya. Ben arkadaşlar size anlatayım ben bu sekiz bin kupaya kadar kasma olayımı. Can sıkıntısından kastım. Ne istiyor? Salmamı mı istiyor? Ne istiyorsun birader sen?
It's Duchess to you.
Yanlış desteğiyle mi girmiş acaba? Neyse ben size anlatayım. Adam ikisini harcamıyor zaten. Harcadı. Sağlam harcadı. Elimizde baba var yok. Devam edeyim ben. E, nerede kalmıştım ben ya? Ha evet, şey yapma olayı. Bu kupaya çıkma olayı. Ya arkadaşlar biliyorum bu kupa o kadar da büyük bir olay değil ama ben normalde altı bin kupaydım. Bir gün böyle ders çalışırken çok sıkıldım. Dedim ki acaba dedim şu Clash Royale'de kupa kısmını kassam, sadece lig oynamasam zaten o kadar da yükseklere çıkamıyorum ligde dedim. Ne olur acaba dedim, bir oynayayım dedim. Oynadım, bir baktım sekiz bin kupaya kadar çıkmışım. Yanlışlıkla çıktım açıkçası. Çok da e, bilerek böyle istemli bir çıkış değildi. Bu arada adam logbait oynuyor. Ve ben Siyok'tan da şey duymuştum. Böyle Siyok'ta izlerim.
It's Duchess to you.
E, Logbait ve mezarlık kapıştığı zaman Logbait'in kazan Logbait'te eğer Logbait oynayan kişi köprüden prenses basarsa o maçı Logbait kazanıyor eşit şartlarda. Bakalım bizde ne olacak? Adam maçın başına prensesi bastı köprüden. Çok güzel. Ya bu serseriler niye oynuyor bu adam ya? Hiç de sevmem arkadaşlar bu kartı. Hiç işe yaramazlar yani.
Aha, çok güzel. Çok güzel. Bayağı iyi oldu bu. Adam tabii ki de prensesini korumayı deneyecek. Korur da büyük ihtimalle yani. Niye koruyamasın ki? Amacım şu an olayı eşitlemeye çalışmak. Adam çevirdi zaten Goblin fıçısını, atsa sıkıntı yaşarım yani. Şu Evo Wizard'ın kalkanını koruyalım. Aa, benim de tabii Barbar Varilim döndü. Senin havan kime dedik. Ve şey yaptık. Evet. Çok güzel. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Çok agresif oynadım biliyorum. Çok, ama yapmam gerekiyordu. Gerideyiz çünkü arkadaşlar yani. Yapmam gerekiyordu. Tabii buna karşı çıkacak arkadaşlar vardı. Lütfen yorumlarda belirtin ne yapmam gerektiğini. Sonuçta o kadar da iyi bir oyuncu değilim ben de. Sizin fikirlerinize tamamen açığım. Evrimli fişekçi hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Fişekçiden genel nefret ediyorum. Size söylemiş miydim? Söylemişimdir. Nefret ediyorum fişekçiden. Fişekçi gibi kart olmaz olsun. Allah'ın belası kart. Gerçekten nefret ediyorum. Keşke hiç yapmasalarmış şu karta da yani oyun daha keyifli olurmuş. Zaten sonradan geldi diye hatırlıyorum oyuna. Evet. Fişekçiye nefretim çok başka boyutlarda. Keşke böyle bir kart olmasaymış dünyada yani. Evet, adam yine Goblin çetesi atacak. Ama bu sefer Goblin çetesinin içinden geçtik tabii. Güzel, öne geçtik. Öne geçtik. Güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Adam Goblin fıçısını çevirdi diye hatırlıyorum. Adam bile hiç böyle anti barbar varili pozisyonu atmıyor. Niye öyle bir şey yapıyor ben de anlamadım. Hmm. Şimdi şu prenses bize çok sorun ama. Şunu şuradan şöyle bassam. Ay ama yeter ya. Prenses de prenses, prenses de prenses. Ya ne istiyorsun benden? Aa, bastı yine. Allah'ın cezasını. Çarpı üçe bir girelim de ben sana ne yapıyorum. Çarpı üçe bir girelim. Adam bence Barbar Varilimi elimden çıkardığım aklında değil şu an. Çarpı üçe girdik bu arada. O yüzden ben basıyorum direkt yani zaten bunun savunması çok zor şu an. Çarpı üçün taktiği benim için şey arkadaşlar. Mezarlık zehir spamlamak. İyi oyundu diyelim. Adam da iyi oyundu dedi. Öpücük de atalım. Evet. Böyle düzgün adamlara can kurban. Ödülümüzü de alalım hemen. Belki bir şey çıkar. Golem çıktı. Son maçımıza girelim. Bakalım nasıl olacak.
Kannan diye birisi. Çok kupa gelmeyecek. Düşük kupa olduğu için bizden. Şöyle şövalyemizin evrimi dönsün. Şövalyemizi atalım. Adam umarım yine long bait değildir. Long bait'e karşı oynamayı zevk vermiyor bana. Ay adam çok güzel savundu o evrimli fişekçisini yani. Gerçekten çok güzel savundu.
Just sharpening my knife.
Eyvah. Eyvah. Adam keşiş oynuyor. Onu köprüde engelle. Çok güzel. Bu da çok güzel oldu. Vur bir kere daha. Helal lan. Arkadaşlar mükemmel bir defans kurduk. Gerçekten çok mükemmel bir defans. Evet vursun şöyle. Biz arkadan evrimli büyücüyle çıkalım yine. Bu videoda amacımız zaten evrimli büyücüyü göster evrimli büyücüyü göstermek.
Stay sharp.
Güzel. Çok güzel. Şimdi adam çok iksir harcıyor diyecektim. Agresif bir atak yapacaktım. Yapamadık. Nasip olmadı. Aa, itmiyormuş. İter. Vur bir tane. Helal lan. Arkadaşlar bu sefer Clash Royale bizim lehimize çalışıyor sonunda. Çok mutlu edici bir haber. Köprüden keşiş basar bence bu adam. Gerçekten sen bir kıvılcım oyuncusu musun ya? Şu nefret, şu kartı da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarla V S atıyoruz arada. Çekilişli oynuyoruz tabii ki de. Ya her seferinde kıvılcım geliyor onlara. Hep de kıvılcım seçiyorlar. O kadar da savunması zor bir kart olmadığı halde ben savunamıyorum o kartı. Gerçekten bu da böyle iş, hiç işinize yaramayacak bir bilgi ama. Yani sonuçta bir, evet yani bilgi vermek için verdim. Yani. Kötü, kötü bir amacım yoktu arkadaşlar, evet. Zehir şuraya çok yakışır. Onu salacağım yani. yani. Salmama gerek bile kalmadı. Evet. Hmm. Evrimin büyücüyü savuralım. Zınk. Şimdi bu adam çok agresif oynuyor. Bu adamın terbiyesiz cezalandıralım arkadaşlar. Evet maç bitti. İyi oyundu. Bir canı kaldı kulenin. Şaka gibi. Adam sanıyor ki o bir canlı kuleyi savunabilecek. Evet. Evet. Şöyle hemen taçlarımızı da toplayalım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Evrimli büyücü hakkındaki fikirlerinizi yazarsanız gerçekten sevinirim. Yani sizce nasıl bir kart? Hiç oynamamışım, görüyor musunuz? Bakın o kadar az oynamışım ki şu kartı. Yani ustalığı birinci seviye oldu rozeti. Yani hiç şu ustalık geleli kaç sene oldu. Evet. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtirseniz de fikirlerinizi çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.